Evet çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kesirleri işleyeceğiz. İnanılmaz eğlenceli bir konu. Şahsen ben çok seviyorum bu konuyu. Sizin seveceğinizi de eminim. Hazırsanız başlayalım mı? Haydi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi bu konuyu hepimizin en çok sevdiği atıştırmalık olan çikolatayla size anlatacağım. Şimdi gördüğünüz üzere çikolatayı hiç parçalamadım. Çikolata bir bütün, yani tam, öyle değil mi? Eğer hiçbir şekilde parçalamadıysam, koparmadıysam, yemediysem o zaman diyorum ki bütününe, tamamına biz bütün diyoruz. Şimdi ben oldu ki annem dedi ki yarısını da ben yiyeceğim. Şimdi yarısı ne demek? İki tane eşit parçaya ayırmam lazım. Nereden ayıracağım? Bakıyorum. Tam ortası neresi? Burası. Dikkat edin. iki, dört tane burada var. iki, dört tane burada var. O zaman tam ortadan, yani şurada hop kırdım. O zaman ne oldu? Çikolata bir bütündü ve ben yarısını bulmuş oldum. Yarım, yarım diyoruz. Şimdi peki çeyrek dediğimiz bir şey de vardı. Peki çeyrek nedir? Çeyrek de biz önce yarımını bulduk ya. Bu yarımın da ne yapacağım? Yarısını bulacağım. Yani iki burada, iki buradaysa o, kıramadım. <laughs> Hop kırdım. Şimdi bunu da, bu yarımın da hop yarısını aldım. Toplam kaç parça çikolata var? Bir dakika, şöyle tutuyorum hepsini. Dört parça oldu değil mi? Ama dikkat edin lütfen. Dört tane eşit parça oldu. O zaman diyorum ki bunların her biri birer çeyrektir. Evet çocuklar, biraz önce ne öğrenmiştik? Bütün, yarım ve çeyreğin ne olduğunu öğrenmiştik. Şimdi birazcık etkinlik zamanı öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Şimdi bu arada baştan söyleyeyim, bu derste birazcık iştahınız kabarabilir. Çünkü çok güzel görsellerim var. Burada bir tane kruvasan görüyorum. Hiç parçaya ayrılmış mı? Hayır. O zaman diyorum ki bu bir bütün. Şimdi bir tane şahane bir tost buldum. Tosta baktığımda dikkat edin. Ortadan bir, iki tane eşit parçaya ayrılmış. O halde bu nedir? Evet, bravo size. Bu bir yarımdır. Bir tane daha bakıyorum. Burada bir cupcake var. Cupcake'im yine bir ve iki eşit parçaya ayrılmış. O halde bu da yarıma gidiyor.
Daha sonra burada bir tane daha kurabiye buldum. Çikolatalı kurabiye. Bu da baktığımda bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. O halde bu kurabiye de hop çeyreğe gitti. Başka bakalım. Burada harika bir hamburger gözüme çarptı. Baktığımda şanslıyım. Hiçbir bölünme yok, öyle değil mi? Eşit parçalara ayrılmamış. Yani bu bir bütün. Daha sonra harika bir çilekli pastam var. Tekrar bakıyorum. Bir, iki eşit parçaya ayrılmış. O halde bu bir yarım. Evet, sıra geldi bir pizzaya. Sizi daha önceden uyarmıştım. <laughs> Harika görsellerim var diye. Pizzaya yine baktığımda bir, iki, üç ve dört eşit parçaya ayrılmış olduğunu görüyorum. O zaman bu bir çeyrek. Yine geldim. Harika, tekrar bir cupcake'im var ama bu cupcake'im diğeri gibi iki eş parçaya bölünmemiş değil mi? Tamamı. O halde diyorum ki bir bütün. Yine bir tane daha kurabiye gördüm. Bütün. Bir tane çilekli kruvasan buldum. Bu da bir, iki parçaya ayrıldığı için yarım. Şöyle şahane bir kar taneli kurabiye buldum. Kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört. O zaman bu bir çeyrek. Bir tane tost ekmeği. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. Bu bir çeyrek. Harika bir limonlu kek var. Limonlu kek hiçbir dilime ayrılmamış, hiçbir parçaya ayrılmamış. O halde diyoruz ki bu da bir bütün. Bitmedi. Harika bir tatlımız var. Bu tatlı da bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. Yani evet, bravo size. Çeyreğe gidiyor. Son son az kaldı. Biliyorum iştahınız çok kabardı. Burada da bir tane makaron var. Makaron yine bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrıldığı için çeyrek. Yine harika bir hamburger. Bu hamburger iki eşit parçaya ayrıldığı için yarıma gidiyor. Son olarak harika bir sandviç. Hiçbir parçaya ayrılmadığı için bu bir bütündür. Ve son olarak tatlı mı tatlı bir kurabiyem daha var. Baktığımda bir, iki eşit parçaya ayrıldığı için bu kurabiye de yarım.
Evet çocuklar, şimdi sizinle güzel bir pizza yapacağız. Ben pizzanın tamamını, yani bir pizzanın bütününü sucuklu seviyorum. O zaman bütünü sucuklu olan bir pizza yapalım. Ne yapacağız? Bütün sucuklarımı buradan alıyorum. Bol sucuklu seviyorum. Her yere pizzamın hiçbir yere eksik bırakmadan sucukları dağıtıyorum. Öyle değil mi? Dedim ki ben bütün bir pizzayı sucuklu seviyorum. Şimdi de bu pizzanın yarısını domatesli, yarısını ise biberli istiyorum. Hemen domateslerimi aldım. Pizzanın hop yarısını domatesli yaptım. Yarısını da biberli yapıyorum. Evet, harika bir pizza oldu. Yarısı domatesli, yarısı biberli bir pizza. Peki ben bu pizzanın çeyreğini domatesli, çeyreğini biberli, bir çeyreğini sucuklu ve en son çeyreğini de mantarlı istiyorum. Nasıl yapacağım? Zihnimde pizzayı dörde bölüyorum. Hayal edin, şuradan bir yarım, ikinci yarım. Değil mi? Yarımı yarıma böldüğümüzde çeyrek elde ediyorduk. Hop, burası full domatesli oldu bir çeyreği. Diğer bir çeyreğinde full, oh mis gibi sucuklu yaptım. Üçüncü çeyreğimizi de mantarlı yaptık. Ve en son dördüncü çeyreğimizi de biberli pizzamızı hazırlamış olduk. Afiyet olsun çocuklar. Evet çocuklar, şimdi yeni bir şey öğreneceğiz. Şöyle bir oyun hamurum var. Bunu olabildiğince eşit açtım. Ne demiştik? Hiçbir şekilde bölünmediği için bu bir bütündü, öyle değil mi? Şimdi ben bunu tam ortadan ikiye böldüğümde, örneğin bunu biraz önce şahane pastalar, hamburgerler vardı, hatırlayın. Hayal edin lütfen, bu harika bir tane ne olsun? Pasta olsun. Ben bu pastayı iki eşit parçaya böldüm ve bir dilimini yediğimi düşünün. Şimdi peki ben bunu acaba sayılarla, rakamlarla nasıl göstereceğim matematiksel bir ifade olarak? Haydi hep birlikte ona bakalım. Öncelikle şöyle düz bir çizgi çiziyorum. Çizdiğim bu çizginin adı kesir çizgisi.
Kesir çizgisinin alt kısımda olan bu alanına biz payda diyoruz. Kesir çizgisinin üst kısmında olan bu alana pay ismini veriyoruz. Şimdi peki bu pay ve paydaya nasıl sayılar yazacağız? Biz bir, iki eşit parçaya ayırdığımız için paydaya ikiyi koyuyorum. iki. Ben biraz önce ne dedim? Hop, bir dilimini yiyorum. O halde bir dilimini yediğim için de pay kısmına bir yazıyorum. Peki nasıl okunuyor? bir bölü iki olarak okunuyor. Ya da başka türlü de okuyabiliriz. ikide bir diye de okuyabilirsiniz. Şimdi bu yarımı hop hemen şöyle yine tekrar kesiyorum. Ve dört eşit parça oldu. Biz buna ne demiştik? Çeyrek. Bravo size. Çeyreği peki biz kesirli biçimde nasıl göstereceğiz? bir, iki, üç, dört parçaya ayırdığım için paydaya dört yazıyorum. Peki ne demiştik? Ben hop bir dilimini yiyorsam eğer pay kısmına bir yazıyorum. Eğer hayır bir dilim yeter mi bana? İki dilim yemek istiyorsan o zaman pay kısmına iki yazacaksın. Şimdi dört eşit parçaya böldüğümüz için paydaya dört demiştik. Hayır Aslı abla, biz bir, iki, üç dilimini de yemek istiyorum dersek eğer ne yapıyoruz? Pay kısmına üç koyuyoruz. Peki nasıl okunuyordu? üç bölü dört ya da nasıl okuyabilirdik başka bir şekilde? dörtte üç olarak okuyabiliriz. Evet çocuklar, şimdi ben bu pastayı şöyle bir bakalım kaç parçaya böleyim eşit. Önce şöyle böldüm. Olabildiğince eşit yapmaya çalışıyorum. Evet. Toplam kaç parçaya böldüm? altı parçaya böldüm. O halde paydamız altı. Peki kaç parçasını yemek istiyorum? Hmm, bir, iki parçasını yemek istiyorum. Şöyle biraz bastırdım sizler daha rahat görebilin diye. İki parçasını yediğim için de o zaman pay kısmına kaç yazıyorum? iki. Nasıl okuyorduk peki bu kesrimizi? iki bölü altı ya da altıda iki. Bravo size. Harika bir pratik oldu. Bir sonraki etkinlikte görüşürüz. Evet çocuklar, yeni bir etkinlikte tekrar merhabalar. Şimdi öğrendiklerimizi birazcık tekrar edelim. Bakalım, burada bir kekimiz var ve kekimiz bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayrılmış. O halde bu neydi? Çeyrek. Bravo size. Çeyreği peki biz nasıl gösteriyoruz? bir bölü iki olarak mı? bir olarak mı yoksa bir bölü dört olarak mı? Evet, bravo size. bir bölü dört olarak gösteriyoruz. dört eşit parçaya ayırmışız. Hop, bir dilimini yiyoruz. Gelelim pizzaya. Pizzaya baktığımda hiçbir şekilde bir bölünme yok. O halde ne diyoruz? Bu bir bütün. Bütünü nasıl gösteriyoruz? Evet, bravo size. Bir rakamıyla bütünü gösterebiliriz. Evet, harika bir hamburger var. Hamburgere baktığımızda bir, iki eşit parçaya ayrılmış. Hemen bakıyoruz. Peki hangi kesir olabilir? bir bölü iki mi? bir mi? Yoksa bir bölü dört mü? Evet, bravo çocuk. Evet, bravo çocuklar size. bir bölü iki doğru cevap. Aşağıdaki soruya dikkat edin. Bir tane burada yonca var. Evet çocuklar, aşağıdaki bu şekle lütfen çok dikkat edin. Çünkü burada ne dörde ayrılmış ne de ikiye ayrılmış değil mi? Bakalım kaça ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on eşit parçaya ayrılmış. Ve dikkat edin, bir, iki, üç, dört, beş adedi boyanmış. Yani on parçaya ayrılmış ve beş tanesi boyanmış. Ah, onun yarısı beştir, öyle değil mi? O halde diyorum ki demek ki bu kesir bir bölü ikiye eşittir. Yani aslında on tanenin yarımı boyanmıştır. Evet çocuklar, şimdi kesirlerimizi sayı doğrusunda nasıl gösteririz biraz bakalım. Burada bir çamur var görüyorsunuz ve burada da bir çamaşır ipi var. Sayı doğrusunu buradaki çamaşır ipine benzetmenizi istiyorum. Bizim buradaki kesirlerimiz her zaman sayı doğrusunda sıfırla bir aralığında yer alacak. Şimdi oyunumuz şöyle. Bizim tişörtlerin üstünde gördüğünüz gibi bir kesir yazıyor. Bu çok önemli. Ben acaba tişörtü buraya mı asacağım? Buraya mı asacağım? Buraya mı asacağım? Nereye asacağım ki çamura düşmesin? Yanlış yere astığımda çünkü temiz olan tişört tekrar çamura düşüp kirlenecek.
Paydamızda dört yazıyor. Bu şu anlama geliyor. Demek ki biz sıfır ile bir arasını dört eşit parçaya böleceğiz. Hemen bakalım. bir parça oldu. iki parça oldu. üç parça oldu ve dört parça oldu. bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayırdım. Pay kısmında bir yazıyor. Şimdi tişörtüm şurada sıfırda bulunsun. Pay kısmında bir yazdığı için hop bir tane geliyorum ve diyorum ki demek ki tişörtü eğer buraya asarsam çamura düşmeyecektir. Evet çocuklar, yeni tişörtümüzün üstünde iki bölü beş yazıyor. Bakalım çamaşır ipinde hangi mandala asacağım ki buradaki çamura düşüp tekrar kirlenmesin. Tişörtümü geliyorum sıfır noktasına koyuyorum. beş yazdığı için payda da demek ki ipi ben kaç eşit parçaya böleceğim? beş eşit parçaya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Dikkat edin, tam da eşit, şöyle eşit yapmaya çalışıyorum olabildiğince. bir, iki, üç, dört ve beş eşit parçaya böldüm. Bu arada çocuklar dikkat ettiniz mi? Hep bir eksiği kadar paydada ne yazıyorsa bir eksiği kadar mandal asıyorum. Ben dört tane mandal astığımda aslında beş eşit parçaya bölüyorum ipimi. Tamam, şimdi bunu hallettik. Payda beş, yani ipi beş parçaya böldüm. Kaç tane ilerlemem lazım? Pay kadar, yani iki. Hemen başlayalım. Hop bir. Hop iki. O halde yeni tişörtümüzü buraya asmamız gerekiyor. Örneğimiz üç bölü dört. üç bölü dördü hemen sıfıra yerleştirdik. Ne demiştik? Dikkatli bir yere asıyoruz ki çamura düşüp tişörtümüz tekrar kirlenmesin. dört eşit parçaya bölüyorum. Bu ne demekti? Paydanın bir eksiği kadar mandal asıyorum. Yani üç tane. iki, üç. Hemen kontrol edelim. bir, iki, üç, dört tane eşit parçaya ayırdım ipimi. Evet. Şimdi kaç tane ilerlemem lazım? üç. Bravo size. bir. Sakın dikkat edin. Yoksa hop çamura düşer. iki, Ve üç tane ilerledim. Tişörtümü bu mandala asıyorum ki çamura düşmesin. üç bölü dört sayı doğrusunda tam olarak bu noktadadır. Evet çocuklar, bugün yaptığımız etkinliklerin birçoğunun P D F formatını sizlerle aşağıda paylaştım. Sizler de benimle birlikte videoyu tekrar açıp aynı şeyleri yapabilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşırsanız da çok sevinirim. Böyle güzel fotoğraflarını atın bana. Instagram adresim de aşağıda. Eğer siz benimle paylaşırsanız ben de kendi hesabımda paylaşırım. Beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.